Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hayaller ve Hayatlar dizisi 19. ve 20. bölümleriyle ilgili tüm ayrıntılar. Hayaller ve Hayatlar 19. ve 20. bölümüyle dijital içerilen platformda yer aldı. Her perşembe günün iki bölümünü yayınlanacak ilerleyen dizi daha ne kadar süreceği konusunda net bir bilgi yok. Güçlü kadın karakteriyle sürükleyici hikayesi ve zengin oyuncu kadrosu ile büyük beğeni toplayan Hayaller ve Hayatlar sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde dizi hayranları tarafından merakla takip edilen bir proje oldu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.